Aa, ne oluyor?
Bağırma, yoksa herkes buraya toplanır.
Beni korkuttun. Neden elimi tutup beni buraya çektin? Senin burada ne işin var?
Şuraya bak.
Burada mı ders çalışıyorsun? Ama neden? Kendi odanda çalışabilirsin.
Seni şapşal. Ders kitaplarımı senin için getirdim.
Neden?
Ders çalışmak istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
Öyleyse mahzenden daha iyi bir yer var mı ki? Kimse seni göremez ve ders çalıştığını kimse anlamaz. Babaannem burada olduğunu asla tahmin etmez. Asla.
Hayır Jagdish. Ders çalışmak istemiyorum.
Ne?
Babaannem benim yüzümden annemi çok kötü azarladı. Ders çalıştığım için işler kötüye gidiyor. Annemin ağlamasından hiç hoşlanmıyorum Jagdish.
Ama babaannem sürekli birilerini azarlar. Neden kafana takıyorsun? Bak, sınavlarımız yarın başlıyor Anandi. Sınavları düşün. Yarın matematik sınavı var. Biraz ders çalışalım. Hadi.
Hayır Jagdish, çalışmak istemiyorum. Yoksa babaannem annemle yengemi bir kez daha azarlayacak.
Ama ders çalışmazsan nasıl başarılı olacaksın?
Öyleyse gitmem. Sınavlara girmem Jagdish. Önemli değil.
Ne demek önemli değil? Sınavlara girmen için onca zahmete katlandım. Öğretmenimi ikna ettim, okul müdürümüzü ikna ettim. Babam bile okula gelip müdürü ikna etmek için gerçekten çok uğraştı. Hatırlamıyor musun? Ders çalışmaktan bahsettiğimde bile babaannem kızmıştı. Buna rağmen ailem senin için uğraştı. Onu kızdırma pahasına. Ablam bile evden uzakta sana ders çalıştırdı Anandi. Hatta mabede gitme bahanesiyle seni de götürdü. Ama sen sınavlara girmeyeceğini söylüyorsun.
Neden kızdın Jagdish?
Kızdıracak bir şey söylediğinde karşına geçip güleyim mi?
Bu hatam için özür dilerim Jagdish. Neden o kadar bağırıyorsun ki? Tamam, sınavlara gireceğim. Babaannemin benim yüzümden başkalarını azarlamasına asla müsaade etmeyeceğim.
Hadi şimdi ders çalışalım. Otur. İşte. Sen gerçekten çok safsın. Babaannemin laflarını neden kafana takıyorsun? Bu onun alışkanlığı. Her gün birini azarlamazsa kendini iyi hissetmez. Ama kendini çabucak toparlar. Öyle değil mi?
Kesariya Balamu Avo.